Selam arkadaşlar. Bir süredir kanalda teknik video görmüyordunuz. Çünkü yoğun bir dönemden geçiyorum. Hem okul hem iş beni bayağı yoruyor. Ama MertStack serisi önemli bir seri. Aynı zamanda Udemy'de benim MERN Stack kursum var. Fakat oradaki paketlerde büyük değişimler oldu. Ve artık o kurs güncel değil. Ben de yeni güncel bir kurs yapmak için, sizlere katkı sağlayabilmek için YouTube'da videoları yüklemeye devam edeceğim. Zaman buldukça. Yani o kadar uzun zaman oldu ki bu projeyi açmayalı. En son ne yaptığımı, projede hangi paketleri kullandığımı hatırlamıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam en son giriş yapma işlemini yapmıştık. Fakat kayıt olma işlemini yapmamıştık. Ama Express tarafında, yani backend tarafımızda ikisi için de servislerimiz hazırdı. Bu bölümde de yapmak istediğim şey giriş yapma değil, kayıt olma işlemi. Buradan kayıt olmaya bastığımızda buraya gidiyordu. Şimdi öncelikle buradaki field'ları, butonları bir düzenleyelim. Aa, burada ne güzelmiş bu. Görmemiştim. Ne güzel bir paketmiş. Türkiye yok mu? Şimdi ben bu Türkiye'yi seçtiğim zaman acaba buraya girdiğim numaranın başına artı 90 otomatik geliyor mu? Yani ben buradaki field'ı almak istediğimde, yoksa sadece görüntü mü bu? Neyse, bunlar çok önemli detaylar değil. Phone number'ı direkt bir rakam olarak, bir sayı olarak gönderebiliriz. Şimdi projeye gelelim. Öncelikle client tarafında nereye bakmamız gerekiyor? Sign up screen'e bakmamız gerekiyor. Öncelikle şuradaki label'ları düzenleyerek başlayabiliriz. Full name'i ayırıyorum. Email adres, password, password again yerine kalsın ya. Password again kalabilir. Phone number, phone input diye direkt bir paket var ve bu paketin kendi input'u. Dolayısıyla muhtemelen ben buraya bir şeyler yazdığım zaman başına artı 90 geliyor. Ama sınırlamamışlar. Tamam, önemli değil. Şimdi burada bir tane butonumuz var. Butonumuzun içerisinde sign up var. Bu butonu aynı sign in'de yaptığımız gibi bir blok haline dönüştürebiliriz. Burada bir form group açarak bu butonu onun içerisine alırız. Hemen şuraya phone input'un altına gelelim. Bir form group açalım. Ve bu form group'un içerisine butonumuzu taşıyalım. Daha sonra yaptığımız şey bunun class name'ine display grid diyerek bir grid yapısı kazandırmaktı. Daha sonra otomatik olarak butonumuz bütün genişliği alıyordu. Bu da fazla büyük. Yani bu kadar geniş bir buton, aynı zamanda input kutuları gözüme hoş gelmiyor. Yanlış hatırlamıyorsam sign in, yani giriş yapma sayfasında biz grid sistemden faydalanmıştık. Yani satır ve sütunları kullanmıştık. Burada da aynısını yapabiliriz. Bakalım, buradan kopya çekelim. Container'ın içerisinde direkt row, bir tane col açılmış ve içerisine form koyulmuş. Tamam, buraya gelelim.
Row'u çağıralım. Çağırdık mı? Tamam. Şuraya aynı zamanda bir de col'u çağıralım. Bu arada eski klavyem bozuldu. Şu an geçici bir klavye kullanıyorum. Muhtemelen çok fazla ses çıkıyor. Yani biraz rahatsız edebilir. Kusura bakmayın. Ne yapmıştık? X small'da 12, medium'da 6 idi sanırım. Öyle hatırlıyorum. Tamam. Şunları da alalım şuradan hızlıca. Şuraya koyalım. Daha sonra yanlış bir şey. Daha sonra formumuzu direkt olarak bu sütun içerisine yerleştirebiliriz. Bunu yerleştirdiğimiz zaman gördüğünüz gibi güzel bir şekilde boyutunu ayarlamış olduk. İstediğim diğer şey de bunun tam olarak ortaya gelmesi. Bunun için formun class name'ine justify content center verebilirim. Ya da buraya vermiyor muyduk? Burada nereye vermişiz? Ha, direkt satıra vermişiz. Row vermişiz. Formda çalışmadı. Buraya verelim. Tamam. Şimdi name var, mail var, password var. Tekrar gir diyor. Daha sonra phone number var. Phone number'a gerçekten bakacağım ya. Çok merak ettim. Hemen isterseniz siz buraya atlayabilirsiniz. Hemen şuraya use effect'i çağırmak istiyorum. Bu value diye bir şey tanımlamış arkadaşlarımız ve bu phone input'un değeri olarak belirtilmiş. Onu daha sonra değiştiririz ama şimdi izlemek için, yani ülke kodunu veriyor mu bize bu paket yoksa vermiyor mu, ona bakmak için burada kullanabiliriz. Value'yu içerisine atalım ve value her değiştiği zaman konsolda o değeri görelim. Böylece ülke koduna bakabiliyor olacağız. Developer konsolumuzu açalım. Telefon modundan çıkalım. Şimdi buraya gidelim ve Türkiye'yi seçelim. Türkiye'yi seçtikten sonra 5 5, aynen, gayet güzel. Ülke kodunu da direkt olarak başa alıyor. Hangi ülkeyi şey yapıyorsak. Güzel bir paket. Aynı zamanda burada bayrakları seçtirmesi de görsel olarak bence güzellik katıyor. Neyse, bunu da görmüş olduk. Şimdi gelelim bu value'yu bu şekilde kullanmak yerine direkt bütün form datasını tutacak bir değişken yaratmaya. Aynen burada bize önerildiği gibi bu şekilde şöyle yapalım. Bu bir obje olacak. İlk state'i bir obje olacak. Neler kullanılmış? Şimdi burada form control'ün, burada sanırım burada tiplere name demişler ama biz tip kullanmamıştık diğer tarafta. Bir kafa karışıklığı olmuş olabilir. Type email, type password kullanılmış. Name diye bir tip var mı? Emin değilim. Ama kalabilir. Bize zararı yok. Biz direkt şuraya döşeyelim. Name, password, Phone. Daha sonra ne var? E-mail. E-mail de var. Name. Ha, bir tane daha password var. Onu da yazalım hemen. Hemen şurada şifrenin altına yazabilirim. Password again. İsimlendirmeyi kötü yaptık ama yapacak bir şey yok. Daha sonra burada form kontrollere on change veriyorduk burada hatırlıyorsanız. O form kontrol dediğimiz şey aslında zaten bir input kutusu oluyor. Ve o input kutusunun değeri değiştiği zaman ne yapmak istediğimizi belirtiyorduk. Burada ne yapmışız? Set form datayı çağırmışız. Burada da adı tamamen aynı. Yaptığımız işlemin burada yine aynısını yapacağız. O yüzden üzerinde çok durmuyorum. Geçen videoyu izlediyseniz zaten kolayca anlayacaksınızdır. Burada neyi değiştiriyoruz ama name'i değiştireceğiz. Mesela burada email değil name olacak. Bunlara dikkat edelim. Burada email olacak. Kaydedelim. Daha sonra aşağıda ne var? Password var. Burada bunu password olarak değiştirelim. Aynı şekilde burada password again olacak bu. Böylece değerlerini değiştirebiliyoruz. Burada value'su bu şekilde verilmiş. Biz value'suna şunu verebiliriz. Form data nokta phone olarak verebiliriz. Ve on change olduğu zaman direkt yapıştıralım on change'i buradan ve bunu phone olarak değiştirebiliriz. Bunu kaydediyorum. Sanıyorum başka bir şey kalmadı. Yani ben buraya artık yeni değerleri girdiğim zaman görebileceğim. Ama phone'u değiştirmeye çalıştığım zaman bir hata aldım. O hatayı niye aldık? Bu kurmuş oldukları eklentiden dolayı bazı sorunlar çıkıyor. Biz bunu kullanmak yerine hemen işleri hızlandırmak adına normal bir form kontrol burada kullanabiliriz. Öylesi daha iyi olacak gibi. Ya bu güzel bir paket ama on change'i falan farklı olduğu için bir değer girmeye çalıştığım zaman hata alıyorum. Onu da istemiyorum. Hemen buraya gidip phone yazalım. Eğer isterseniz siz o paketi inceleyip istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Type'a password vermeyelim ve placeholder'a phone number yazabiliriz. Şimdi deneyelim 505 55. Ama dediğim gibi mesela o paket validasyonu olan bir paket. Siz gidip ABC girmeye çalıştığınız zaman phone number'a girilmiyor. Mesela ben buraya girebilirim ve bunu bu şekilde gönderip bir kullanıcı oluşturabilirim. Ama bu validasyonların hepsini kursun ilerleyen zamanlarında, ilerleyen videolarda yapabiliriz. Şimdiki amacımız sadece database'i ve server'ı ön tarafla, ön uçla birleştirebilmek, çalıştığını görmek. O yüzden çok önemsemiyorum böyle şeyleri. İşte mesela e-mail'in geçerli olması. Zaten e-mail'e bir şeyler, geçerli bir şeyler istiyor olması lazım.
Şeyden dolayı, kullandığımız paketten dolayı sign up yapmaya çalıştığımız zaman ya da sign in yapmaya çalıştığımız zaman, ama bunlar şimdilik önemli değil. Buraya giriyoruz. Girelim. Mert Akpınar olsun. E-mail adres mertmert@gmail.com, password ve phone number da bu olsun. Benim bu tuşa bastığım zaman yapmak istediğim şey bu bilgileri server'a göndermek. Zaten server'da hatırlıyorsanız bunun için oluşturduğumuz bir yönlendiricimiz var. Hemen gidip bakalım. Burada routers içerisinde sign up, yani localhost 5000 users/sign up'a ben istek yapıp gönderirsem kullanıcımın bilgilerini öncelikle gidiyor, o e-mail'e sahip bir kullanıcı var mı diye bakıyor. Eğer varsa mesajı döndürüyor. Daha sonra o e-mail'e sahip bir kullanıcı yoksa şifresini hashliyor ve daha sonra bu bilgilerle birlikte database'imizde yeni bir kullanıcı oluşturuyor ve oluşturduğu kullanıcıyı döndürüyor. Hatta burada sadece created user yerine gidip bir tane mesaj da döndürebiliriz. Eğer bir hata olursa da mesajımızı döndürüyoruz user failed diye. Şimdi buraya gelelim. Hatırlıyorsanız burada index.js oluşturmuştuk Axios içerisinde ve login fonksiyonumuzu yazmıştık. Şimdi aynısını sign up için de yapabiliriz. Mesela buna register diyebiliriz. Asenkron bir fonksiyon olacak. Yine form datayı alacak. Bu sefer isteği yaptığımız yer sign in değil, sign up olacak. Tek farkı bu. Yine bir post isteği yapıyoruz. Çünkü bir veri oluşturmak istediğimiz zaman kullanacağımız HTTP isteği post isteği oluyordu. Ve buraya sign up'a. Niye sign up'a? Az önce baktık. Ama şimdi kapadığım için tekrar açmayacağım. Server tarafımızı öyle belirlediğimiz için ve form datayı gönderiyoruz. Fonksiyonumuzun yapmasını istediğimiz şey bu. Burada index.js'te yapmak istediklerimiz bu kadar. Şimdi sign up screen'e gelelim. Öncelikle bu aşağıdaki butona tip olarak submit verelim ki bu butona basıldığında içerisinde bulunduğu formun submit eventini tetiklesin. İçerisinde bulunduğu formun submit eventini de on submit'te belirliyoruz. On submit içerisine event'i alıyor, submit eventini alıyor. Ve ne yapmıştık? Event.prevent default'u çağırmıştık. Çünkü submit işlemi gerçekleştiğinde otomatik olarak sayfamız yenileniyor. Bunu önlemek için. Daha sonra yapmak istediğim şey az önce oluşturmuş olduğum fonksiyonu kullanarak server'a bir istek göndermek. Bu arada server'ım benim arkada çalışıyor. Sizin çalışmıyorsa siz de başlatabilirsiniz.
Daha sonra burada register dediğimiz fonksiyonu çağırabiliriz. Register içerisinde ne alacak? Form data'yı alacak. Form data zaten burası. Ve burada başka yapılması gereken şeyler de var. Mesela name boşsa, password boşsa ya da buradaki herhangi bir alan boşsa benim bu işlemi yapmamam lazım. Ama dediğim gibi şu an biz hiçbir validasyon yapmıyoruz. Sadece bu fonksiyonun çalıştığını görmeye çalışıyoruz. Register'dan sonra dönen cevapla ne yapmak isteyelim? Mesela konsolda görebiliriz oluşturulan kullanıcıyı şimdilik. Res.data.user. Sanırım user diye gönderiyorduk. Yoksa created user adı altında mı gönderiyorduk? Hemen bakalım. Burada oluşturduğumuz şeyi aynen bu şekilde gönderiyoruz. Şimdilik res.data deyip bütün dönen her şeye bakalım. Burada bizim için önemli olan nokta bir hata varsa, bunda bir hata varsa bunu da catch ile yakalıyoruz. Bunu da şimdilik konsolda görelim. Console log error diyorum ve kaydediyorum. Şimdi bir kayıt olma işlemi gerçekleştirmeyi deneyelim. Buradaki datayla. Mertmert@gmail.com olmaması gerekiyor. Şurayı bir temizleyelim. Sign up diyelim. Create user failed dedi. Gerçekten çok açıklayıcı bir şey mesajı, hata mesajı. Ne olduğunu direkt olarak anladık. User router'a, yani server'ımızda bizim kayıt olma işlemiyle ilgilenen servisimize baktığımız zaman, ki bu sign up burada görüyoruz. Gelen isteğin body'sinden aldığı şeyleri, constant'ları görebiliyoruz. Full name alıyor, password, phone number ve email alıyor. Biz ne gönderdik? Name, password, password again, phone, email. Yani bunları eşleştirmemiz gerekiyor. Çünkü bizim gönderdiğimiz field'larla bizim servisimizin beklediği field'lar aynı değil. Full name'i bulamayınca ne oluyor? Patlıyor. Öncelikle name'i full name ile değiştirelim. Buraya gidip bunu full name yapıyoruz. Password aynı kalıyor. Burada fark ettiyseniz doğrulama şifresini arka tarafa göndermiyormuşuz bile. Yani burada şifrelerin eşleşip eşleşmediğini arka tarafta değil, frontend'de, React tarafında yapmamız gerekiyor. Dolayısıyla bu password again'i buradan silebiliriz. Şimdilik sadece isteğimizi yapacağımız için buradaki onChange'i değiştirebiliriz daha sonra. Burada password again için oluşturulan onChange'de eğer değişiklik olduğu zaman iki şifre eşleşene kadar bu form kontrolün altında bir mesaj gösterebiliriz. Şifreleriniz eşleşmiyor diye. Ne zaman ki bu iki field, yani password ve password again eşit olursa o zaman o yazıyı kaldırırız ve o zaman kullanıcı kayıt olabilir. Onu da şimdilik sonraya bırakıyorum. Onun dışında password'ü gönderdik. Başka ne gönderiyoruz? Phone number bu şekilde.
Tamam. Şimdi burada bu field'ları değiştirdiğim için aşağıda da değiştirmem gerekiyor on change'de. Mesela bu full name olacak. Onun dışında e-mail aynı kalacak. Password aynı kalacak. Password again diye bir şey yok. Phone number diyelim buna. Şimdi bu isteği yapmayı tekrar deneyelim. Gördüğünüz gibi bu sefer oluşturmuş olduğumuz kullanıcı bize cevap olarak döndürüldü ve benim database'imde artık yeni bir kullanıcı var. Yapmak istediğim şey ise bunu konsolda yazdırmak yerine eğer kayıt olma işlemim başarılıysa kullanıcıyı giriş yapma ya da ana sayfaya yönlendirmek. Şimdilik ana sayfaya yönlendirebilirim. Bir tane mesaj da yazdırabiliriz. Mesela işte kayıt olma işleminiz başarılı. Hatta kursun ilerleyen bölümlerinde, belki de bir sonraki videoda serverımızda yeni bir servis yazarız. Kullanıcının e-mail hesabını doğrulaması üzerine. Böylece fake e-mail ile kayıt olunamaz. Bunu da görmüş oluruz. Hem de server tarafında EJS'i kullanırız. Arka tarafta buna özel görüntüler hazırlarız. İşte hesabınız doğrulandı, hesabınız hala doğrulanmadı, doğrulama e-postası gönderildi tarzında. Orada onları nasıl yaptığımıza da bakarız. Ama bu bölümlük şimdilik yapmak istediğim şey ana sayfaya yönlendirmek. Ana sayfaya nasıl yönlendiriyorduk? Navigate'i kullanıyorduk. Burada React Router DOM içerisinden use Navigate'i çağırıyorum. Daha sonra yukarıda hemen şurada Navigate diye bir şey tanımlıyorum. Bir önceki videoda yaptığımızla tamamen aynı. Bunu konsolda yazdırmak yerine kullanıcıyı nereye gönderelim? Ana sayfamıza ya da login'e gönderelim. Login de olur. Slash auth, auth muydu? Bakalım. Sign in. Slash sign in'e gönderelim. Slash sign in'e gönderelim. Kullanıcı kendi hesabıyla giriş yapsın. Onun dışında bir hata varsa hatalara ve başarı mesajlarına, success'lere özel bir alert komponenti yazalım. Toaster tarzında ya da direkt npm üzerinden bir paketi de kullanabiliriz. Bunların hepsine bir sonraki bölüm bakıyor olacağız. Bu iki bölümde yapmak istediğimiz şey temel giriş yapma, kayıt olma işlemlerini gerçekleştirmekti. Hatta az önce kayıt olduğumuz hesapta giriş yapmayı deneyelim. mertmert@gmail.com 123 sign in. Gördüğünüz gibi giriş yapma işlemi başarılı. Şimdi çıkış yapalım ve giriş yap butonuna tekrar basalım. Burada yeni bir kullanıcı oluşturalım. Mert Mert olsun. E-mail adresi mertmertmert@gmail.com. Şifre yine 123 verebilirim. Phone number'ım bu sefer 3 olsun. Sign up dedim. Gördüğünüz gibi işlem başarılı. Fakat beni giriş yapma sayfasına yönlendirmedi. Niye yönlendirmedi acaba? Kaydetmeyi unutmuşum sayfayı ondan.
Neyse, ben bu oluşturmuş olduğum hesapları database'ten temizleyeceğim videodan sonra. Bir tane daha oluşturalım. Ya bu da çok saçma oldu ya. Ufuk Sarıca adında bir kullanıcı oluşturalım. E-maili de Ufuk Sarıca olsun. Gönder. Tamam, ana sayfaya gitti. Çünkü az önce kaydetmeyi unutmuşuz. Bu bölümde de yapmak istediklerim bu kadardı. Aslında bir önceki bölümün aynısını yaptık. Sadece kayıt olma işlemini ve navigasyonu tekrarlamış olduk. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.